Burdur'da inceleme ziyaretlerini sürdüren Vali Türker Öksüz, Baki Bey Konağı ve Mehmet Akif Ersoy İstiklal Mücadelesi Kültür Evi'nde incelemede bulundu. Yetkililerden bilgi aldı. Burdur Valisi Türker Öksüz, Baki Bey Konağı ve Mehmet Akif Ersoy İstiklal Mücadelesi Kültür Evi'nde incelemede bulundu. İnceleme ziyaretleriyle Burdur'u her yönüyle yakından tanımaya devam eden Vali Öksüz, tarihi ve kültürel anlamda il merkezinde öne çıkan turizm alanlarından tarihi konakları ziyaret etti. 17. yüzyıl Osmanlı sivil mimarisinin Burdur'daki en güzel örneklerinden biri olan Baki Bey Konağı'nı gezen Vali Türker Öksüz, aynı avlu içerisinde bulunan erken Cumhuriyet dönemine ait Çelikbaşlar Evi'ni ziyaret ederek kültür eviyle ilgili kapsamlı bilgi aldı. Baki Bey Konağı'nın ahşap işçiliğiyle kalem işi denilen boyalı süslemeleriyle dikkat çeken başoda başta olmak üzere diğer bölümlerini gezerek bilgi alan Vali Öksüz, ardından Mehmet Akif Ersoy Milli Mücadele Kültür Evi'ne geçti. İstiklal şairi 1. Gazi Meclis'te Burdur mebusluğu yapan Mehmet Akif Ersoy'un doğumundan vefatına kadar olan hayatı, mücadelesi ve Burdur tarihinin videolar ve tablolarda yer alan bilgilerle anlatıldığı kültür evini gezen Vali Öksüz, gezdiği alanlar ve kültür evinde en çok dikkat çeken Mehmet Akif Ersoy hologramı hakkında İl Kültür ve Turizm Müdür Yardımcısı Osman Koçibay'dan bilgi aldı. Vali Öksüz'e incelemeleri sırasında İl Emniyet Müdürü Ümit Bitirik eşlik etti.